İstanbul Ataşehir'de nişanlısını takip eden kişi kadını başkasıyla görünce sinirlendi ve kaputun üzerine atladı. Tehlikeli yolculuk dakikalarca sürdü. İkili araçtan ancak bekçiler gelince inebildi. Araçtan inen kadın nişanlısına bakın ne dedi.
Nişanlısını başkasıyla görünce kaputa atladı, camı yumrukladı. İstanbul Ataşehir'de kayda geçti o görüntüler. İddiaya göre araçta bulunan iki kişi vakit geçirmek için buluşmuştu. Ancak nişanlısı o ikiliyi takip etti. Şahıs nişanlısını araçta görünce öfkesine hakim olamadı. Kaputun üzerine yatarak aracın ilerlemesini engellemeye çalıştı. Üstelik tehlikeli yolculuk bir kilometre boyunca sürdü. Genç adam aracın kaputundan arabadan in diye bağırıp camı yumrukladı. Sürücü ileri geri manevralar yaparak uzaklaşmaya çalışsa da şahıs kaputtan inmedi. Bekçilerin olay yerine gelmesiyle facianın eşiğinden kıl payı dönüldü.
Abi kızı öldürecek kızı. Evet, camı kırdın ya.
Olayın ardından araçtan inen kadın öfkeli nişanlısını sarılarak telkin etti.